Evet, Yunanistan piyasaların önemli bir gündem başlığı demiştik. Şu dakikalarda Yunanistan'ın yeni başbakanı Çipras'ın açıklamaları var. Kredi anlaşmasının uzatılması talebimizin kabul edileceğinden eminim diyor. Hatırlayacaksınız, dün Almanya Maliye Bakanlığı teklifin kabul edilemeyeceğini söylemişti. Euro kriterlerine, Euro bölgesi kriterlerine uygun bir mektup olmadığını belirtmişti. Bugün Euro bölgesi Maliye Bakanları yeniden Yunanistan için toplanıyor. Çipras'tan gelen mesaj dikkat çekici. Karşılıklı çıkar sağlayacak bir çözüm için gereken her şeyi yaptık diyor Yunanistan Başbakanı. Avrupa'nın geleceği için tarihi bir siyasi karar verme zamanı geldi diyor. Bu açıklamalarıyla birlikte dikkat çekiyor. Biz de piyasalar tarafında etkilerini konuşacağız. Anadolu Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Kamelya İşler bizimle birlikte. Kamelya, hoş geldin.
Merhaba Burçak.
Yunanistan uzmanı oldu herkes son dönemde. <laughs> Çünkü bu haber akışı, işte Yunanistan'daki siyasi değişim, zaten ekonomik krizden bir türlü çıkamayan bir ülke. Bu arada Euro bölgesi kriterleri nasıl sağlanır, Almanya'nın tavrı, bunların hepsini konuşmaya devam ediyoruz. İşte şimdi de Çipras'ın açıklamaları var.
Açıklamaları.
Bilmiyorum en son durumda ne beklemek lazım Yunanistan'la ilgili ve ne kadar piyasa dengelerini, piyasa hareketlerini, yönünü belirleyecek Yunanistan kaynaklı gelişmeler?
Şimdi Yunanistan uzun süredir sürekli Yunanistan konuşuyoruz. Hele ki son 3-4 gündür sürekli bir Yunanistan'la yatıp kalkma durumundayız. En son az önce senin okuduğun açıklamalar da oldukça cüretkar. İşte yapabileceğimizi yaptık, kabul edileceğinden de eminiz. Bütün bunların arkasında aslında şunu görüyoruz. Yunanistan'ın elinde çok fazla bir şey olmaması sebebiyle bu kadar cüretkar davranabiliyor, bu kadar restleşebilir durumda görünümünü öyle bir tablo çiziyor. Karşı taraftan da dengeleyici Almanya ve arkada çalışan da bir ekip. Neyi nereden acaba uydurabiliriz şeklinde
Sanki Almanya kapı açık, çık istersen filan gibi bir şeyler söylemeye çalıştı dün ama hani arkası gelecek mi ona bakmak gerekecek.
gibi işte karşılıklı böyle bir şey var. Sonra akşamleyin gerçekleşen işte Merkel görüşmesiyle biraz daha ılımlı olduğunu sezdiğimiz ya da diyelim çok fazla bir şey bilmiyoruz o konuda ama böyle bir süreç içerisindeyiz.
Yumuşama var.
Nihayetinde yorumlayabildiğimiz nedir bütün bunlardan? Bir çözüm üretilmeye çalışılıyor Yunanistan için. Yunanistan'da içinde olarak. Ha, diğer taraftan Yunanistan'ın Euro Birliği'nden çıkması noktası var. Bu ne olur? Yunanistan'ın işte aslında bir nebze piyasalar buna da hazırlandı. Bütün bu süreç belki de bilinçli olarak bunu da yapmaya yönelik hem bir hazırlık süreci hem de piyasaların buna hazırlanması. Böyle bir gerçekleşme olacak olursa bunun etkilerine de hazırlıklı olmasının sağlanması. Dolayısıyla her noktada tabii ki çok bozucu, şu anda tüm süreci bozucu Bir gelişme olmayıp tedavi eden bir cevapla gidildiği takdirde, bugün gene saat 4'te toplantı olacak. Onun akabinde büyük olasılıkla bu sefer bir şeyler çıkabileceğini umuyor tüm piyasalar. Ki tahminen iki tarafında kabul edileceği Yunanistan ve diğer Avrupa Birliği ülkelerinin diyelim Almanya olmak üzere kabul edeceği bir çözümle büyük olasılıkla devam eder durumda olacağız. Ama ne kadar etkiler durumda? Asıl soru bu. Şu anda her yerde birçok problemin olmuş olması, Yunanistan'da bunlardan biri Avrupa Birliği'nin açıkladığı çok önemli bir geri alım ihalesi, büyük bir şey açıkladılar, program açıkladılar. Bu programın devreye konması sırasında böyle bir araz, belki ufak bir yaranın ortaya çıkması istenmeyecek bir şey. Gelişmelerin akışının bozulmaması için Yunanistan tedavi edici yönde olacak ama bu akışla da, bu gelişmelerle birlikte de etkilerinin, bir geçen yayınımızda seninle şunu konuşmuştuk. Yoğun zikzaklar olacağı bir dönemde olacağız. Yukarı ve aşağı. Çok sert alış ve sert satışların yaşanacağı piyasaların içinde olacağız. Bunlar nasıl olacaktı? Evet, bu tip olaylarla. Bunlar da önümüzdeki dönemde devam edecek.
Evet, bu hafta zaten bir dalgalanma borsa tarafında gördük. Bir kez kurda oynaklık azaldı ama borsada işte bir 86.500'den 84.000'lere doğru bir hareket, sonra tekrar bir toparlanma.
Evet.
İşte bugün biraz daha yatay bir seyir.
Seyir, sıkışan bir seyir. Evet.
Sıkışmayla birlikte takip ediyoruz. Şimdi haftaya Merkez Bankası kararı var. Bugün biraz sonra Merkez Bankası'nın beklenti anketi gelecek. Bu da önemli. Yani hani tek gündem başlığı da Yunanistan değil, onu konuşuyoruz ama hani bizim için çok önemli önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın kararı.
Enflasyon. Kesinlikle.
Bizim anketimiz, kotasyon anketimiz bugün tamamlandı. Ben hemen sonuçlarını aktarayım. 24 ekonomist katıldı ankete. 18 ekonomist faiz indirimi bekliyor. Sadece 6 ekonomistin faiz indirimi beklemediğini görüyoruz 24 ekonomist arasında. 18 ekonomist ne kadarlık bir faiz indirimi bekliyor diye baktık. Bunlar da değişmiş aslında. Zannederim bu tartışmalar olmadan önce belki biraz daha yüksek oranlı bir faiz indirimi olabileceği beklentisi vardı.
Beklenir.
Ama biraz daha sınırlamışlar ekonomistler bu beklentilerini. Bakıyoruz 9 ekonomist faiz indirimi bekleyenler arasında 9 ekonomist 25 baz puan, 8 ekonomist 50 baz puan ve bir ekonomist de 75 baz puanlık bir faiz indirimi bekliyor. Yani politika faizindeki indirimden bahsediyoruz. Ama sadece bununla da kalmamış. Aynı zamanda alt tarafta ve üst tarafta faiz indirimi olabileceğini söyleyen ekonomistler de var. Çoğunlukla da alt tarafta bir indirim Koridorun alt tarafında bir indirim olabileceği beklentisi var.
Bekleniyor.
Onların sayısı da 17. 17 ekonomist faiz koridorunun alt bandında indirim bekliyor. Bunlar 25, 50 ve 75 baz puan olarak değişmiş ama ağırlıklı olarak 50 baz puanlık bir beklenti var. Eğer faiz koridorunun altında bir indirim olacaksa. Üst band şu ana kadar hani hep emniyet kemeri olarak görülüyor belki. Ama orada da bir indirim olabileceğini bekleyenlerin olması dikkat çekici. Yani bir önceki ay böyle bir şey yoktu.
Evet.
Varsa da çok sınırlıydı. Şimdi bakıyoruz 9 tane ekonomist faiz koridorunun üst bandında indirim bekliyor. 5 ekonomist 25, 2 ekonomist 50, 2 ekonomist de 75 baz puanlık bir faiz indirimi beklemiş üst bantta. Piyasa neyi fiyatladı şu ana kadar? Yani bu faiz indirimi beklentisi ne kadarı örneğin borsada fiyatların içinde, kurda fiyatların içinde sence?
Şu anda çok fazla fiyatların içinde diyemeyeceğim ben. Az önce bahsettik ya, sıkışma noktasındayız. Hem endekste hem kurda. Kurdaki hareketin akabinde 2.50 hareketinin akabinde işte 2.43-44'e kadar geldik. Şu anda da 45'in üzerine geçme eğilimi olan, altına da gitme isteği olan bir kur seviyesi içerisindeyiz. Keza endekse baktığımızda 86.500 bir türlü geçilemiyor yukarıya doğru, ama aşağıya da gitmek istemeyen, dolayısıyla sıkışmış fiyatlamalar içerisindeyiz. Faize baktığımızda faizde de aynı şeyi görüyoruz. Burada özellikle evet Yunanistan tek hikaye değil, tek başına bütün olumlulukları
Evet, bu arada Der Spiegel'de yer alan bir haber var. Avrupa Merkez Bankası Yunanistan'ın Euro'dan çıkışına hazırlanıyor diye. Bu da önemli, şu anda gelen ajanslara düşen bir haber. Avrupa Merkez Bankası yetkililerinin Yunanistan'ın Euro bölgesinden çıkışı için hazırlık yaptığını Alman dergisi Der Spiegel söylüyor.
biraz önce söyledik. Evet.
Tabii ne kadar göreceğiz bunu.
Evet, evet. Az önce hani bahsettik aslında Burçak. Bir taraftan da gerçekten bir psikoloji yönetimi var. Eğer çıkarsa ne olur'a piyasa hazırlanıyor. İşte ne kadar etkili durumda nedir ticaretinin, Avrupa ticaretinin ne kadarında Yunanistan söz konusu, dışarı çıktığında sağlayacağı avantajlar ne olacak? Birçok soru cevapla bu ilerliyor ve gündeme oturmuş vaziyette. Çıkar çıkmaz dediğin gibi tek başlık değil ama gündemde mi? Evet gündemde ve süreç ve beklenti yönetimiyle burada çok şok edici etkileri olmayacak. Bir de şu var tabii ki hiçbir şey beklentinin hazırlanmasıyla gerçekleşme bazı büyük olaylarda aynı şey olmaz. Tamam hazırlandık deriz. Örnek Amerika'nın faiz yükseltimine tamam hazırlanıyoruz artık bunu biliyoruz demiş olmakla birlikte başladığı gün etkileri çok daha sert olacak. Aynı şekilde Yunanistan'ın çıkmasına da şu anda hazırlanıyoruz, biliyoruz, kabul edilebilir noktada ama çıktığının etkileri, gerçek etkileri daha farklı olacaktır kuşkusuz. Çünkü daha somut büyük bir olaydan bahsediyoruz. Fakat beklenti yönetimi içerisinde mi? Kesinlikle öyle.
Fiyatlamalar evet sıkıştı. Önümüzdeki haftayı bekliyoruz. Gerçekten de bizim Merkez Bankası'nın göstereceği tavır çok önemli. Özellikle de üst bant noktasında belki politika faizinde indirim söz konusu olacak. Buna artık piyasalar hazırladı. Kimi çeyrek, ortalama yarım puan gibi, yarım baz puan gibi bahsedebiliriz bundan. Fakat önemli olan üst bantta indirime mi gideceğiz, gidecek mi? Bu da neden? Döviz kuruna direkt etkisi olması anlamında önem arz ediyor. Çünkü para sıkılaştırmayı direkt etkileyen bir nokta burası. Dolayısıyla o öyle bir hareket olduğunda, üst bandın da aşağı çekilmesi söz konusu olduğunda döviz kurunda tekrar 2.50'ye doğru ve belki üzerine doğru bir hareket olabilir mi tedirginliği bugünkü sıkışmaları sağlayan beklenti. Aslında bunu sorgulamakla geçiyor ve bunun için işaretleri takip eder durumdayız.
Evet, bu arada bu Der Spiegel'de yer alan haberin biraz detayı da var. Reuters'da yer almış. ECB çalışanları, Avrupa Merkez Bankası diyelim, çalışanları diğer ülkelerin Euro bölgesinde ne şekilde bir arada kalabileceklerine dair acil durum planları hazırlıyor diye haber devam etmiş. Yani Avrupa Merkez Bankası yetkilileri Yunanistan'ın Euro bölgesinden çıkışı için bir hazırlık yapıyor. Bu arada geride kalacak, yani Euro bölgesi içinde kalacak olan ülkeler nasıl bir arada kalacaklar Yunanistan çıktıktan sonra?
Evet.
Bununla ilgili bir acil durum planları olduğunu da belirtiyor Alman Der Spiegel dergisi. Bu arada Eurogrup toplantısını tabii takip edeceğiz. Ne olacak ne olmayacak izleyeceğiz bugün. Onun saatinde de bir miktar erteleme söz konusu olabilir diye bazı ajanslarda yer alıyor. Bakacağız. Ve Euro'da da bir fiyatlama var. 1.13 seviyesinin bir miktar altını gördü Euro dolar paritesi. Bu haberle birlikte onu da aktaralım. Yani paritelerde oynaklık var.
Çok.
Dolayısıyla biz bunun hani zaman zaman içeriye yansımalarını da görüyoruz. Neyse ki bu hafta dengelenme haftası gibi, oynaklığın azaldığı bir hafta gibi geçti.
Hı hı.
Ama geçen hafta çok farklı noktalardaydı.
Çok volatilitenin çok yüksek olduğu.
Şimdi bu durumda Merkez Bankası ne yapacak? Yani merkezin kararı ne olacak dersek? Nasıl bir açıklama bekliyorsun?
Şimdi az önce sen tahminleri, beklentileri evet aktardın.
Beklentileri aktardım, evet.
Ağırlıklı olarak bir indirim,
Bir de biraz sonra beklenti anket de gelecek tabii. Oradaki enflasyon beklentileri de önemli.
evet, enflasyona yönelik. Çünkü Merkez Bankası'nın geçen açıklamalarında sürpriz ara toplantı akabinde, olmayan toplantı akabinde söylediği açıklamalar enflasyonun ve fiyat istikrarının ön planda olduğu, her şey Merkez Bankası'nın birinci önceliğinin fiyat istikrarı sağlamak, ve enflasyon seviyesini aşağı çekmek olduğuna dair net açıklamalar geldi. Dolayısıyla beklenti anketi enflasyon konusundaki önem arz edecek. Şimdi bu süreçte de bizim tarafımızda da ayrı bir beklenti yönetimi yapıldı. Bir taraftan siyasi gelen açıklamalar, diğer tarafta Merkez Bankası'nın bağımsızlığının sorgulanmasına yol açtı. Bu sadece iç piyasada değil, son dönemde gelen derecelendirme kuruluşu açıklamaları da bunu teyit etti bir taraftan. Çünkü dış değerlemeciler diyelim, toplu anlamda fon yöneticileri, derecelendirme kuruluşları için birincil öncelikli olan şey istikrar. Evet, kararların tutarlılığı ve başarısı da kesinlikle önemli ama bundan daha önce istikrar çok önemli. Sürprizler olmaması, her dakika yeni beklenmeyen haberlerle, açıklamalarla karşı karşıya kalmayıp istikrarlı açıklamalar, tutarlı açıklamalar ve politikalar içerisinde olmak çok daha önemli. Son dönemde Merkez Bankası tarafına baktığımızda bu anlamda bir şey yaşadık. Kararları bir tarafa geçelim. Dediğim gibi faiz inmeliydi, çıkmalıydı. Ekonomik tarafından öte böyle bir şey yaşadık. Sonuçta en başta istikrar ifadesinin ortaya konması önemliydi ki bu da Babacan ve Şimşek tarafından biraz daha teyit edildi, biraz daha güvenilir hale geldi. Dolayısıyla biz önümüzdeki hafta şu anda yarım baz puanlık bir indirim de olsa piyasalarda buna bence olmalı mı şeklinde verilen cevaplar var. Bence olmamalı ama işte yarım puana kadar, yarım baz puana kadar katlanılabilir bir indirim, piyasaların kaldırabileceği bir indirim söz konusu. Bunun içerisindeyiz. Dolayısıyla çok sürpriz olmayacak bir indirim ama üst bandı yakından takip edeceğiz. Bu noktada bir indirim olmaması lazım şeklinde aslında beklentimizi ifade edebiliriz.
Evet, bu arada Der Spiegel Avrupa Merkez Bankası Birliği nasıl bir arada kalacağına dair acil durum planına hazırlanıyor. Bu haber Avrupa Merkez Bankası yetkililerine de sorulmuş. Yani Der Spiegel'de böyle bir şey yazıldı diye cevap vermemişler. Onu da söyleyelim. ECB yetkilileri Der Spiegel haberine ilişkin olarak bir yorum yapmamışlar. Böyle karşılıklı olarak bir sanki restleşme var gibi gözüküyor.
Var.
Az önce çünkü Çipras'ın açıklamaları vardı.
Var.
İşte Avrupa'nın geleceğine karar verilecek, şöyle olacak, böyle olacak diye. Hemen ardından da işte Der Spiegel'de böyle bir haber yayınladı.
Haber. Bir de toplantının da biraz daha gecikebileceğini söyledin.
Avrupa Merkez Bankası gecikebileceği yönünde bazı haberler yer aldı ama o konuda resmi bir şey yok şu an için. Onu da takip edeceğiz yani piyasalar tarafında.
Evet.
Peki Ne öneriyorsunuz yatırımcılara? Son olarak onu sorayım. Borsa için beklemek mi lazım? Önümüzdeki haftayı mı bekleyelim? Yunanistan konusunu ne kadar bizi belirleyecek, işte etkileyecek, dünyayı ne kadar etkileyecek bunları konuştuk ama borsadaki yön açısından etkilerini de kestirmek belki önemli olacak önümüzdeki hafta ya da bugün itibariyle.
Şimdi Burçak, endekste bir direnç noktasındayız. 86.500, belki seans içi hareketlerle 87'leri görebiliriz ama
Evet. Açılış oldu. 86 bindeyiz. Orada bir değişiklik yok.
evet, bu dolayısıyla geçemez durumdayız. Buralar direnç seviyesi olduğunu gösteriyor. Aşağıya baktığımızda da 84.500 noktası var. Şu anda bu iki noktanın arasına sıkışmış bir endeks söz konusu. O gelecek olumlu olumsuz haberler aşağı yönlü ya da yukarı yönlü kuvvet kazanımını ortaya koyacak. Yukarı yönlü olabilmesi için eğer olduğu takdirde biz tekrar işte bir iki hafta önce zaten 90 bin seviyelerindeydik. Çok da uzak değil. Tekrar oraları deneyebiliriz. Bunu da ne sağlar? Önümüzdeki hafta bizim Merkez Bankası kararları, onun ötesinde Yellen'ın Senato'da yapacağı açıklamalar biraz daha belirleyici olacaktır. Gene aynı şekilde olumsuzluğu da bu etkenler, burada gelecek olan açıklamalar belirleyecek. Dolayısıyla bir haftalık süreçte ya da 3-4 iş günlük süreçte daha sıkışık, volatilitenin çok yüksek olmadığı, biraz daha durgun ve bekleyişte geçen seanslar içerisinde olacağız büyük olasılıkla.
Peki, çok teşekkür ediyorum Kamelya İşler değerlendirmelerin için, katıldığın için.
Rica ederim.
Evet, öğleden sonraya başlarken Yunanistan kaynaklı gelişmeler piyasalar tarafında etkili olacak gibi gözüküyor. Günün geri kalanında da izlemeye devam edeceğiz. Saat 16'da piyasaya bakışta tekrar birlikteyiz. Şimdilik hoşçakalın.
Vakıfbank'ın.